İngiltere Hyde Park'tan herkese selam sevgili arkadaşlar. Yeni ofisime hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl internetten para kazanacağınızı ve bu süre zarfı içerisinde istediğiniz yerden dünyanın neresinde olmak istiyorsanız oraya da ürün satacağınızı göstereceğim. Ayrıca bu gösterdiğim taktiği ve stratejiyi uygularsanız günlük 5000 pound'a yakın satışlar yapabilirsiniz. Tabii ki bu bir anda olacak şey değil. Benim gösterdiğim şekilde ilerlerseniz gerçekten günlük 3000-5000 pound arası satışlar yapabilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi, siz burada sistemde yokken bile bu satışlarınız devam edecek. Buradan eğer gösterebilirsem eğer sizlere arkadaşlar, bir gün içerisinde sadece dün ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama 3000 pound'un üzerinde satış geliyor. Tabii bu bir, hani her gün olan bir şey, bugün olan bir şey değil. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu anlattığım özel sistemi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Burada da kuğu var. Görebilen varsa keşke gösterebilsem onları da. Gel bakayım. Kuğu var, ördek var. Ofisimiz biraz canlı, hareketli arkadaşlar. Şimdi bugünün konusu ne? Ben bugün konusunu size anlatacağım. Ördekler rahat bırakırsa tabii ki, ama en önemli şeylerden bir tanesi, bugünün en önemli konusu arkadaşlar, siz yokken bile sizin adınıza çalışacak sistemleri nasıl kurarsınız, inşa edersiniz, bunları anlatacağım biraz. Şimdi öncelikli olarak bunu neden yapıyorum? Şunu anlamanızı istiyorum. Ben yıllar önce buraya geldiğimde Hyde Park'ı bilen varsa arkadaşlar, Avrupa'nın en büyük parkı ve bence en güzel parklarından bir tanesi. Avrupa'da birçok ülkede bulundum ve bence Hyde Park'ın yeri başka bende en azından. Şimdi hep hayalim yıllar önce burada böyle gelip de bilgisayar başında çalışmaktı. Bu güzelliği doğanın içerisinde mükemmel bir şekilde ve bu benim için bir hayaldi. Çünkü bildiğiniz üzere bize öğretilen sistemde biz bir işe gidip ancak para kazanabilecek bilinçaltı yapısına inandırılmışız. Yani işe gitmezseniz sanki dünyada hiç kimse size para vermeyecek gibi bir bilinç ya da çalışmayana ekmek yok. Çalışmazsan para kazanmazsın. Ya öyle şey olsaydı herkes kazanırdı gibi başarısız insanların ya da başarısız da demeyelim, öyle olduğuna inanılan insanların bize de böyle inandırtmasına izin verdiğimiz için bugün ben bu göstermiş olduğum günlük parayı eskiden neredeyse bir yıl boyunca çalışıyordum. 3000 lira o zamanın parasıyla baktığın zaman bugün günde kazanabiliyorum. Peki sizce arada değişen şey neydi arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Gelin hep beraber bir bakalım. Değişen şey sadece kafa yapısı. Bir tanesinde olmaz, imkansız, ya o kadar kolay olsaydı herkes yapardı düşüncesinden. Ben nasıl yapabilirim? Yapan nasıl yapmış? Ve neyi benden daha iyi yapmış diye soruları sormaya başlayınca bir baktım ki insanlar para için değil, paraları onlar için çalışıyormuş. Peki ben düşündüm, para nasıl benim için çalışır? İşte bu videoda size nasıl sizin adınıza bu sistemi kuracağınızı anlatacağım. Bir sistem geliştirdim o zaman. Dedim ki bende Yani çok fazla param olmadığı için o zamanlar şey diyordum, yani ürünleri satın almam gerekiyor. Peki bu ürünleri alacak param yoksa ne yapacağım? Düşündüm, taşındım. Çünkü o zaman ben çoğu ürünü satın alarak satıyordum. Sonra dedim ki bu ürünü eğer almadan listelersem ve satıldığı zaman da alıp müşteriye gönderirsem ne olur? Olacak şeyi söyleyeyim, satıldı. Müşteri bana parasını gönderdi. Müşterinin parasıyla aldım, sattım ve dünyanın farklı ülkelerine gönderdim. Aa dedim, böyle oluyormuş dedim. Güzel de oluyormuş. Sonra dedim ki bunu nasıl daha çok yapabilirim? Daha çok ürün listeleyeyim o zaman. Sonuçta satıldığı zaman almam gerekiyor. Dedim ki bankalara başvurdum. Kredi kartları verdiler. Kredi kartlarına işte ilk başta 500 pound verdiler. Sonra satış yaptım. Kullandıkça kredi kartını parasını hemen ödedim. 1000 yaptılar. 2000 yaptılar, 5000 yaptılar, öyle gitti limitleri. Sonra böyle istediğim kadar da ürün alma hakkına sahip oldum. Kredi kartlarının limitleri yükseldiği sürece. Ürünler de bana ait değildi ve müşteriler de aldıkları zaman parasını 2-3 gün içerisinde gönderdiği için hah dedim. Şimdi olay şu. Benim patladığım yer şurasıydı. Günde binlerce satış geldi ve bütün hepsini manuel bir şekilde girmeye başladım. Sonra eBay ilerleyen zamanlarda özgür olmak istiyordum. Para kazanınca çok özgür olacağıma inanıyordum o zaman. Ve para kazandım fakat gün 16 saat bilgisayarda sipariş geçtiğimi düşündüm, gördüm. Ve kendime şöyle bir şey dedim. Ya bu tamam iyi hoş para kazanıyoruz da 15 saat bilgisayar başında olarak nasıl özgür olabilirsin yani? Tamam bu sefer de para kazandık ama özgürlüğü şey yaptık. Sonra arka tarafta otomatik siparişi dükkanlarımı kurdum. Bu bayağı benim için zaman alan bir süreçti ve bu süreçte ortalama olarak bir yıl gibi bir süre üzerinde çalıştık ve en sonunda otomatik siparişi de hallettik. Şimdi ne oluyor? Ürünlerimizi en çok algoritmada satan ürünleri sanki bizde varmış gibi yüklüyoruz. Çünkü görüyoruz bu ürünler günde 5 kere satıyor, 10 kere satıyor. Çoğu arkadaş diyor ki ben de listeledim 100 tane, niye satmıyor? Çünkü satmamasının sebebi bu ürünler sadece satmıyor yani. İnsanlar almak istemiyor. Sebebi bu. Çok basit. Fakat bunu insanların anlaması, algoritmada okuması biraz zaman ya da farklı olabiliyor. O yüzden arkadaşlar ben bu sizin bütün bu süreçlerden sizi feragat edecek bir sistem oluşturdum. Sisteme çok kişi katıldı. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz onların adına neler yapacağız onu anlatayım bir. Biz sizin adınıza bütün her şeyi yapacağız. Hesaplarınız eğer eBay, Amazon hesaplarınız eski ise eBay ya da Amazon'da, Etsy'de de bunu yapıyoruz. Aynı şekilde Shopify'da da ya da Walmart'ta da. Hangi marketplace'te satış yapıyorsun. Facebook'ta da ürün listeleyebiliyoruz ayrıyeten adınıza. Şimdi ne oluyor? Biz bu ürünleri arkadaşlar sizlere yüklüyoruz. Yükledikten sonra ekstra bir şey yok. Sadece biz yüklüyoruz ürünlerinizi. Sonra satış geliyor. Biz bağlamış olduğumuz sistemden sizin toptancınızdan, kartınızdan parayı kesip toptancınıza gönderiyor. Takip numarasını koyuyor. Müşteri her yerden ürünün takibini kontrol edebiliyor. Otomatik güncel. Müşteri soru sorarsa biz müşterilerinize cevap veriyoruz. Arka tarafta bununla beraber de Olur da case açılırsa ya da iade gelirse bu süreçlerin hepsini biz karşılıyoruz. Çünkü aksi takdirde siz bilmediğiniz takdirde yaptığınızda satışlarınızı kaçırabilirsiniz. Bunun hiçbir zaman kimse garantisini veremez. Ben kesinlikle müşteriye ürün kırık gönderdim ama iade vermeyeceğim gibi bir durum söz konusu değil. Fakat hesabınızın zarar görmesini engelleyeceğiz bu durumda. Çünkü müşteriye diyeceğiz ki özür dileriz, işte %10 bizden size hediye var, şunu alabilirsiniz gibi ve müşterinin kalbini temiz tutacağımız için de hesaplarınızla ilgili bir süreç yaşamayacak. Arka tarafta 7-8 saat eBay hesaplarınıza bakmanıza gerek yok. Yüzlerce pound ürün takip numarası çeviridir, şunlardır ki bir tanesi de benim var yani bu arada, onu da söyleyeyim. Para vermenize gerek yok ve bizim İngiltere'de ürünleriniz olan hesaplarınız İngiltere'de ise bizim depo adresinden çıkışını da sağlayacağımız için hiç kimse sizin drop yaptığınızı anlamayacak. Yani sanki benim kendi dükkanımdan ürünlerinizi toptancı olarak kullanıp gönderiyormuşsunuz gibi gözükecek. Amerika için sizin tercih ettiğiniz toptancılar varsa ondan adresinden çıkışını sağlayabiliriz ya da çalıştığınız yer varsa. Böylelikle yapmanız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece biz bir ay içerisinde sizin adınıza bütün bu süreçleri yapacağız. Peki gelelim en çok sorulan soruya. Kaç tane ürün listelenecek? Buradaki senaryoda hesaplara en az 100, en fazla da 200 arası en çok para kazandırdığını gördüm. Yani 10-20 taneyle para kazanılıyor. 50-60 taneyle de para kazandırılıyor. Satış geliyor. Fakat bunu biz 150'ye falan çıkardığımız zaman çok daha fazla verdiğiniz paranın fazlasını çıkardığınız çok hesapta gördüm. Yani hesaba katılmış 500 pound vermiş. Önümüzdeki ay bu süreçte 5000 poundluk satış yap. Yani düşük hesaplarda ne yazık ki az ürün listelendiği için bizim de şansımız az oluyor. Çünkü çoğu insan para vermemek için en ucuzunu alıyor hizmet olarak ve ihtimali de düşürüyoruz böylelikle. Fakat gördüğüm sistemde 150-200 en çok güzel para getiren ürün listeleme. Bunun için eBay hesabınızın 150-200 tane ürün listelemeye açık olması gerekiyor. Bundan sonra ne oluyor? Bundan sonraki süreçte arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Sadece vermiş olduğum bilgilerden yazılımımıza hesabınızı bağlıyoruz ve bütün süreci artık arka tarafta sanal sunucuya gerek duymadan da biz yapıyoruz. Olursa ne güzel, yoksa sorun değil. Ekstradan para ödemek istemeyen arkadaşlar varsa ama tabii ki varsa da kullanabiliriz. Bu süreci 10 kişi alacaktım. Herhalde dün yarısı satıldı arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam dün ya da dünden önceki gün. 5 kişi falanlık yer kaldı. Bütün süreçleri sizin adınıza bu şekilde halledeceğiz. Bu normalde vermiş olduğumuz servis 1500 poundluk bir servis ama sırf ilk 10 kişiye bir ay sonra kazandırdığım paraları gösterip sizlere bak o insanlar katıldı ne kadar kazandı şeyini yapabilmek için sadece uygun fiyata veriyorum. Ama ilk 10 bitince farklı bir fiyat olacak arkadaşlar. 1500 pound olacak yani orijinal fiyatı. Çünkü görmüş olduğum hesaplarda Herhalde şu an 200'den fazla hesap yönetiyorum. Hepsini de bu sisteme geçirmeye başladım. Ve ortalama hiçbir şey yapmıyorlar çünkü arkadaşlar. Ama şu değil bu, lütfen çok kişi hesap yönetimi aldığı için şey diyebiliyor bazen. Ben işte 10 tane ürün listelemelik hesap yönetimi aldım. Şimdi bana 150 tane yükler misin? Ben zaten daha önce hesap yönetimi almıştım. Arkadaşlar bu yeni çıkardığımız ayrı bir paket. Bu şeye benzer yani. Örnek veriyorum, ben iPhone 8 almıştım. Şimdi siz 15 Pro Max'ı çıkarmışsınız. Bu iPhone 8'i ben geri vereyim. Siz bana iPhone 15 Pro'yu verin gibi oluyor. Bu başka bir servis, o başka bir servis. Onu da aldığınız için teşekkür ederim. Belki orada bir kolaylık yapabilirim fiyat konusunda ama şu an bu pakete yapamam. Sebebi şu, çünkü kazandırdığım parayı biliyorum, orada görüyorum. Garanti vermesem de ne kadar aldıklarını görüyorum hesap sahiplerinin. Burada biraz da sizin kendi ticaretinizi harekete geçirerek ileri atmanız gerekiyor. Yani benlik bir durum yok. Artık siz sizin adınıza 7/24 çalışan bir sistem kurmak istiyorsanız sizin harekete geçmeniz lazım, benim değil. Ben zaten elimden geldiğince siz hesabınızı verdiğinizde geçiyoruz. Orası bizim kısmımız. Sizin kısmınızda dediğim gibi buradaki amaç ne peki? Arkadaşlar buradaki amaç şu. Siz istediğiniz işte çalışın. Arka tarafta bu dükkan aylık sizlere en az 1000 pound, bakın kar, 1000 pound kar bıraktığında siz yine istediğiniz şeyi yapmaya devam edin. İster işinizde çalışın, ister başka. Buradaki amaç bizim adımıza çalışacak bir sistem kurabilmek ve bütün hesaplarda kurduğumuzu da görüyorum ve çok güzel de gelirler kazandıklarını görüyorum. Onlar adına çok mutluyum çünkü bana attığı mesajları görseniz siz de mutluluktan uçarsınız. Teşekkür ederim, işte Allah razı olsun. Artık sayende şunu aldım, bunu aldım ki benim sayemde değil. Tamam biz çalışıyoruz fakat demeye çalıştığım şey harekete geçen kendileriydi. Ben de onlara verdiğim sözü tuttum. Ürün listeledim ve bütün verdiğim süreçteki adımları onların dükkanlarında kendi dükkanımmış gibi yap. Benim buradaki yegane amacım şu: sizle beraber uzun vadeli çalışmak. Yani olay işte örnek veriyorum, 500 pound pakete katıldınız, bir ay hesap yönetimini yaptık, önümüzdeki ay olmamanız değil. Neden? Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Ben size bu ay 1500-2000 pound kar bırakırsam siz 500 pound öderken ya da 1500 pound öderken bir şey demezsiniz. Çünkü bir bakarsınız 15.000 poundluk dükkanınızda bir ayda satış var. Yüzlerce böyle örnek var. İnanmayan ya da görmek isteyen <laughs> arkadaşlar varsa da Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan girip hesaplar yönetimi kısmında ya da öğrencilerimiz bölümünde yapılan satışlara bakabilir. Ben paylaşıyorum mümkün oldukça storylerde. Böyle yani umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Ben biraz doğanın tadını çıkartacağım. Biraz da çalışacağım burada arkadaşlar. Dünyanın her yerinden istediğiniz zaman istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Aslında bu sistemde çalışmanıza da gerek yok. Ama tabii ki kendinizi geliştirmek için her zaman öğrenmeye açık olmanız gerekiyor. Ben biraz kitap okuyacağım şimdi. Biraz da Bilmiyorum. Tadını çıkartacağım, yürüyüş yapacağım, doğa yürüyüşü. Eğleneceğim. Bana verilen hayatın, anın, tadın. Artık para için çalışmak gereğiniz kalmadığını anladığınızda sevdiğiniz şeyleri yapmaya yöneliyorsunuz. Sevdiğiniz şeyleri yapmaya yöneldiğinizde de daha çok para kazanıyorsunuz. Bunu anladığınızda zaten çok bence güzel bir hayata sahip oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunu anlamanızı öneririm ve bunun için de benim yapabilmem gereken bir şey varsa da bu süreçte elimizden gelince yapmaya devam edeceğiz. Peki Londra'dan, Hyde Park'tan, İngiltere'den hepinize sevgiler, saygılar, sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Katılmak isteyen arkadaşlar yorumlarda evet yazarlarsa vermiş olduğumuz linkten bu hizmete katılabilirler. Ta ki o zamana kadar.